Koyup giden, yalan olan sevdiğim, bak sana sesleniyorum. Koyup gittiğin senin eserin, senin bırakıp gittiğin harabe adam anlatıyorum sana bir tanem. Yok ya cebimizde 5 liramız, eğlendiremiyoruz ya seni yalan olan yalancı lüks mekanlarda. Ya da altımızda yok ki bir arabamızı bindirip yanımıza seni şehir turları atalım. Ya da yok ki vaktimiz elinden tutup da en lüks mağazaların vitrinini seyredip bir şeyler beğenip girip onu sana alalım. Yok be bir tanem, garibanız ya. Yok işte. Bizim hani derler ya, gönlümüz zengin be bir tanem, gönlümüz zengin. Aşk dedin, en kralını yaşadık. Sevgi dedin, en babasını sana verdik. Yok ki başka verecek hiçbir şeyimiz. Düşünüyorum kendime. Acaba neyi ne kadar sevdiğime eksik verdim de başka başka ellere gitti diye. Çıkamıyorum ben bir tane işin içinden. Neyi ne kadar eksik verdim de terk ettin ki beni bilmiyorum. Gittiğin günden bu yana yalan dünyada harbi, harbi en damarları seyrediyorum. Harbi, harbi en yorgunlukları yaşıyorum da bir tane. Geçmişim bir asfalt kenarına, yoldan geçen arabaları sayıyorum. Eski bir ceketim ve yırtık bir şapkam var başımda. Cebimde etiketi yırtılmış bir şişe. Hangi araç durur da acır halime de 3 kuruş verir de cebime yeni bir şişe alırım diye yaşıyorum bir tane. Seni unutmak için şişelerde boğuluyorum. Bazen haberler duyuyorum. Gitti ama tekrar, tekrar dönmek istiyor diye haberler duyuyorum bir tanem. Gittin terk ettin ya. Dönüşünü nasıl kabullenirim? Hadi kabullendim. Ne kadar bunu unutabilirim ki terk edişini? Nasıl aklıma gelmez de, nasıl senden intikam almak istemem ki bir tanem? O yüzden artık dönmeni bile istemiyorum.
Herkes hani kurban olduğum Allah'tan bir şeyler ister ya. Ben ne istiyorum biliyor musun bir tanem? Bir gün yol kenarına uzanmış, buz kesmiş cesedimi gör de sen gel üstüne gazete, üstüne gazete kağıtları ört istiyorum. Gözlerimi sen kapat istiyorum bir tane. Gözlerimdeki o giderken bıraktığın acıyı ve gittikten sonra sana duyduğum nefreti gözlerinde gör istiyorum bir tanem. Hatta Allah'tan bir şey daha istiyorum. O el, o can vermiş bedenim şöyle küçücük bir canlansa da başını kaldırıp sana işte bu adam, işte bu ceset senin eserin diye kulağına fısıldasa istiyorum Allah'tan. Dönmeni istemiyorum. Ama artık kendimi belki birazcık kandırıyorum. Nasıl biliyor musun bir tanem? Gitti ama gönlü benim diyorum kendime. Ama bazen de düşünüyorum. Lan gönlü ne kadar benim olursa olsun bedeni elin ya. Artık o giden vefasız, artık o üç kuruşa satan vefasız ellerin kadını diyorum. Artık sen ellerin kadınısın bir tanem. Ben seni sevemem. Sen ellerin kadınısın be bir tanem. Ellerin kadınısın.